Merhaba arkadaşlar, ben Gülce. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır YouTube kanalını açmayı planlıyordum ama vakit bulamıyordum. Koronavirüsü yüzünden de eve tıkanıp kaldık. Karantinadayız hepimiz. Ben de bolca vakit bulabilmiş oldum ve YouTube kanalını açmaya karar verdim. Tam karşınızdayım artık. Bu kanalda günlük hayatımdan bir şeyler paylaşacağım sizinle. Ee, mesela yemek yapacağım, makyaj videoları olabilir, oyun oynarken sizinle videolar paylaşabilirim, soru cevap yapabiliriz. Bunun gibi bir sürü şeyler çekeceğim ve sizinle paylaşacağım. Bugün de size diyet kek yapacağım. Bunun içerisinde un yok, yağ yok, şeker yok. Tamamen sağlıklı, fit olmak için gerekli olan her şey içerisinde var arkadaşlar. Ben genelde tatlı çok fazla tüketmiyorum. Tüketeceğim zamanlarda da böyle sağlıklı şeyler tüketmeye özen gösteriyorum ki e, spor yapıyorum, fit kalmak istiyorum. Bunun için bunları yiyip tüketiyorum. Haftada beş gün falan neredeyse spora gidiyordum karantinadan önce. Artık gidemiyorum, evde yapmaya özen gösteriyorum. Bu süre zarfı içerisinde de e, kekler, yiyecekler falan araştırdım. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu yapacağım keki spor salonuna birkaç defa yapıp götürdüm. Oradakiler böyle çok beğendiler. Sürekli şey falan diyorlar işte. Tekrar yap, tekrar getir bize falan. Bayağı güzel bir tadı var. Hatta ben bunu çok fazla e, farklılaştırıp bir sürü böyle çeşit kek haline getirdim. Başka keklerin de tarifini başka videolarda size vereceğim arkadaşlar. E, kekimin içerisinde neler var bunlara geçelim. üç adet yumurta. Bu yumurtalar sıfır numara. Ben sıfır numara kullanıyorum. Spor yaptığım için e, yüksek proteinli. E, iki adet muzumuz var. Siz büyüklüğüne ya da küçüklüğüne göre üç adet de kullanabilirsiniz. Fark etmez. Hindistan cevizi tozu var. Normalde ben Hindistan cevizini alıp kırıp işte onu soyup rendeleyip öyle kullanıyordum. Hatta buzluğa atıyordum. O e, kullanacağım zamanlarda buzluktan alıp işte istediğim tatlılara koyabiliyordum. Ama o kadar çok ellerimi kestim ki artık bundan <laughs> vazgeçtim ve hazır Hindistan cevizi tozu kullanmaya karar verdim. Karbonatım var. Kabartma tozu kullanmayacağım için kekimi kabartmak için de bunu kullanacağım. Kuru üzümüm var. Bu sindirim sistemine çok iyi geliyor. Aynı zamanda da keke bir tık daha böyle şekerli bir tat veriyor. O yüzden bunu kullanıyorum.
Kuru incirim var. İçine böyle bir tatlışlıklar serpiştireyim diye bunu tercih ettim. Aynı zamanda da kuru kayısım var. Gün kurusu hatta kuru kayısı. Balım var. Tatlandırmak için bunların hepsi. Ve kan yapan şey pekmezim var arkadaşlar. Şimdi bunların karışımından size çok güzel bir kek yapacağım. Ee, şimdi bunun içerisinde bütün malzemelerimi karıştıracağım. Sonra da blenderdan çekeceğim bunları. Sıvı hale getirip kek için kalıba koyacağım. Hop. Birinci yumurtamızı kırdık. Çöpümüzü attık. Hop. Zubu zubu. Şimdi muzlarımızı doğramaya geçebiliriz. Bunları da içine atıyoruz. Bu arada kakaoyu almayı unuttum ben. Asıl malzemem bu. Çikolata tadını veriyor. Bu paketin böyle dörtte biri kadar falan kullanıyorum. Hepsini kullanmama gerek yok. Şimdi Hindistan cevizi tozumu ekliyorum. Bunlar da yaklaşık böyle bir on beş gram kadarlar. Burada bir çay kaşığı neredeyse karbonat içine attım. Bu da on beş gram. Kuş üzümü iki tane incir ekleyeceğim ve iki tane de kayısı ekleyeceğim. Hafif böyle bir tat versin diye. Bunları da ufak ufak doğruyorum arkadaşlar. Ee, evet, incirlerimi, kayısılarımı koydum. Şimdi bal ve pekmeze geliyorum. Yemek kaşığı koyacağım bunlardan. Bir yemek kaşığı bal koyuyorum. Oh. Ve pekmez koyacağım. Bir kaşık da pekmez. Bunu yalamayacağım çünkü tadını sevmiyorum. <laughs> Şimdi kakaomu ekliyorum. Bunu da dediğim gibi paketin dörtte biri kadar falan ekliyorum. Şimdi bunların hepsini blenderdan çekeceğim. <laughs> Fıstık ezmesi eklesem daha da güzel bir kek elde etmiş olurum diye düşündüm. Ve hatta size belki bundan sonraki videoda fıstık ezmesi tarifini de veririm. Bunu kendim yaptım. Oldukça sağlıklı bir üründür arkadaşlar. Bunu da e, hadi elim bol davranayım. Normalde tatlı kaşığı koyuyordum ama yemek kaşığı koyacağım. Tadı çok güzel bunun da arkadaşlar. Hmm.
Şimdi blender işlemime devam ediyorum. Evet, blenderla işim bitti. Şimdi bunu kek kalıbıma koyacağım. Sonra da fırına vereceğim. Kağıdı büzüştürüp kalıbımın içerisine koydum. Hem daha böyle kolay yerleşiyor diye kalıbın içerisine, hem de kekim bir tık daha böyle şekilli oluyor diye bu şekilde yaptım. Şimdi e, kekimin malzemesini kalıbın içerisine koyacağım. Sonra yağlı kağıdın köşelerini keseceğim ki yangın çıksın istemiyorum bu yüzden. Hoppa. Oh. Şimdi kağıdımızın köşelerini kesiyoruz. Ee, kekimizi yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında otuz otuz beş dakika kadar pişiriyoruz. Kekimiz hazır. Şimdi fırından alıyoruz. Şöyle bir bez yardımıyla fırından hoppa çıkartıyoruz ve gayet güzel pişmiş, kabarmış. Wow. Her şeyi çok güzel gözüküyor. Şimdi bunu tabağa alacağız. Ee, siz tabii bence birazcık bekletip öyle kesin. Ben şu anda hızlı bir şekilde size de göstermek için hemen kesmek istiyorum kekimi. Şöyle. Şu an birazcık dağılabilir. Tabii bunun beklemesi lazımdı. Ben hızlı bir şekilde servis için dilimlediğim için dağılıyor ama olsun. Ah, ıslak ıslak olmuş. Daha bir tane daha koyayım. Şöyle kalın bir dilim. Bunu birazcık süslemek istiyorum. Bu yüzden de Hindistan cevizi tozuna ihtiyacım var. Hemen buradan alıyorum. Biraz böyle güzel gözükmesini sağlıyorum servisimin. Kekimiz hazır arkadaşlar. Ee, illa yani yağlı, şekerli, unlu şeyler tüketmenize gerek yok. Biliyorum bu zamanlarda evdeyiz, hepimiz yemek yemek istiyoruz, kilo alıyoruz. Bu şekilde az kilo alabiliriz. Hatta belki spor yaparsınız. Kilo dahi almazsınız yani bu aldığınız az kalorileri spor yardımıyla yakabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun gibi tarifler vereceğim arkadaşlar size. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.